ilk olacak taş kağıt makas yapıyoruz. Evet. Hadi yapın. Taş kağıt, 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 kağıt makas. <laughs> e, yandım yandım yandım. O zaman. Gel yeah. sen. Hadi çek. bakalım. Artu silki oldu. Ne yapacak şimdi Artu? Yeah. Sen e, arkanı dön oğlum. Evet. Şimdi siz tilki tilki saat kaç diye mi soracaksınız? Evet. evet. Hadi sorun. Tilki tilki saat kaç? Kaç tilki saatin? 10. 10 mu? Herkes Hı. 10 adım atacak. Hı. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Tilki çabuk yakala birini. Birini yakala Tilki. <laughs> Aha. Yemen lazım, yemen, yemen lazım nasıl yiyecek ama nasıl yiyecek? Ha, böyle ham yapacak. Ham ham. Ha. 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 -ha. Ha. Tamam sen yenildin İyi. o zaman değil mi şimdi? Yok. Bu durumda sen mi Tilki o, oldun? Mi? Evet ben Tilki evet. Tamam artık Tilki yediği için... <laughs> Tilki ebe oldu. Hadi bakalım. Sorun. Ne diyeceksin? Tilki, tilki saat kaç? Saat kaç tilki? Kaç? Bir, bakalım. Üç. üç. Hadi. Üç. Bekleyin. Iki, tamam üç oldu üç. Tam bekleyin. Tekrar sorun. Tilki Tilki. tilki bir, saat. kaç? tilki saat? Sıfır. Sıfır mı? Aa. Tekrar sorun. Saat kaç Tilki? Düşün. Düşün. 90. 90 mı? 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Tilki de, yanına geldiler. Hadi ye onları. Aa, kaçın kaçın kaçın. Gerçekten. <laughs> Anacığım bu Tilki. Tilki. Bayıldı. <laughs> ben tilkinin belini kırdım abi. Belini mi kırdın abi? Evet. Hadi tilki artık birini yakala. Beni yemek istiyorlar. Ha Miraç Efe. Tilki seni Eberi yedi. Ebesin. Sen ebesin. Eberi, Hadi geçin. Yerliyorum. Geçin bakalım. Tilki tilki saat kaç? Sorun. Tilki tilki saat kaç? Aa sıfır. Tekrar sorun. Saat kaç Tilki? Üç mü? Bir, iki, üç, Üç. üç, üç, üç. Bir adım geri. <laughs> ben Tamam. Ben de Sorun. Tilki, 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 tilki saatin kaç. kaç? Kaç? Tilki saat kaç? Bir. bir, bir, bir. Sorun. Tilki, Tilki, saatin ben kaç? Dört. Bir, bir iki, üç, üç dört. Tilki. Aa tilki bayıldı. <laughs> Hadi Miraç Efe yakala. Bana mı? Ha sen mi yakalandın? Tilki. Çok pardon. Tilki tilki saat kaç? Saat kaç tilki? 15. 15 mi? Yakala tilki. Aa. Ama tilkinin yanına geldiniz. Tilki yakaladı. Hepiniz buraya geçin. Bir dakika hepiniz buraya geçin. Hadi el sallayın arkadaşlar. Hoşçakalın diye. Güle güle. güle, güle. Hoşçakalın Aminanzi arkadaşlar. Ağulak, ben güle, güle. güle, <laughs> güle.